Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 102. yılı dolayısıyla Almanya'nın başkenti Berlin'de resepsiyon gerçekleştirildi. Etkinlik, İstiklal Marşı ve Almanya Milli Marşı'nın okunmasıyla başladı. Törende Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mesajı paylaşıldı. Türkiye'nin Berlin Büyükelçisi Gökhan Turan, yaptığı konuşmada Cumhuriyet Bayramı'nın yalnızca tarihi bir dönüm noktası olmadığını, aynı zamanda çağdaş, demokratik ve güçlü Türkiye idealine yön veren sarsılmaz bir iradenin sembolü olduğunu belirtti. Büyükelçi Turan, Türkiye ve Almanya'nın hem bölgesel hem de küresel düzeyde barış, istikrar ve refah için birlikte çalışan iki stratejik ortak olduğunu vurguladı. İkili ilişkilere büyük önem verdiklerini kaydeden Turan, Almanya'yı Türkiye'nin dostu ve önemli bir ortağı olarak gördüklerini ve karşılıklı saygı, anlayış ve güven temelinde ilişkileri derinleştirmeyi hedeflediklerini ifade etti. Savunma sanayi, enerji güvenliği, yeşil dönüşüm ve dijital ekonomi alanlarında Almanya ile yürütülen ortak projelerin sadece ikili ilişkilere değil, Avrupa'nın geleceğine de değer kattığını söyleyen Turan, Almanya ile ortak projelerde kısıtlamalardan ziyade işbirliğinin ön planda olmasının memnuniyet verici olduğunu belirtti. Almanya'da yaşayan 3 milyonu aşkın Türk'ün iki ülke arasında güçlü bir kültürel, ekonomik ve insani köprü oluşturduğunu ifade eden Turan, 64 yıl önce Sirkeci Garı'ndan yola çıkan ilk kuşak insanlarımızın temellerini attığı bu köprü, bugün dördüncü kuşakla birlikte çok daha derin, kalıcı ve anlamlı hale gelmiştir dedi. Resepsiyona Almanya Dışişleri Bakan Yardımcısı Florian Hahn, büyükelçilik çalışanları, yabancı misyon temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı.